Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün babamla birlikte satranç oynuyoruz.
Hadi başlayalım bakalım. Basmayı unutma. Oynadıktan sonra bas, tamam. Basmayı.
Konuya gidiyor.
O zaman ben bunu aldım. Bas. Bas. Tamam. Ben bunu aldım böyle. Vezirim var burada. Alırım seni. <laughs> Geri gel, geri gel. Tamam. En baştan şimdi. Geri gel bir tane daha.
Ne?
Heh, şimdi oyna. Tamam, tehdit et onu, evet. Bas. Tuşa bas. Buradan da şöyle şunu tehdit etmiştim. Onu aldım. 20 saniye kaldı. Heh, şimdi sen de beni aldın. Bas düğme. Bas bas bas. Ben buradan şah diyorum. O 15 saniyem kalmış.
Hadi Emir.
Emir'in daha saniyesi var. Acele etmesine gerek yok. Fil var orada. Fil var, fil var, fil alırım seni.
Boş oynuyor. Boş boş oynuyor.
Şah. Alamazsın. Vezirim var orada. Ay oradan da geri gitmez. <laughs> Tek kaçacak bir yerim var. Bir tane var kaçacak yerim. Hı hı. Kaç onu? Evet. Başka bir yer yok zaten. Şimdi böyle yapacağım. Buradan da yok. Ya bitti. Sürem bitti zaten.
Benimki de 3 dakika olsun lütfen.
Tebrik ederim.
Seninki de 3.
Güzel.